Şey kalmadı.
Oh iyi.
Anne çok çıkmasan.
Domates bitti mi?
Bitti.
Ay.
Oh hadi.
Domates bitti, biber de bitti.
Anne burası esiyor.
Hiç esmiyor.
Peki.
Arkadan kapalı her yer.
Kemal Bey, kariyeriniz aşçılık üzerine mi?
Buyurun. Evet. Aşçılık üzerine ikinci kariyer yaptım.
Öyle mi?
Akça büyümana katkıları.
Peki, peki yani bu ne demek oluyor burada gelip seni böyle çalıştırmak?
<laughs> Bu <laughs> İ M C usulü yardım oluyor Aydın abi.
Ne yapsın?
Anne evine
Vallahi bir.
<laughs> Kışın
çalışıyor.
Ha?
yiyeceğiz demek oluyor.
Anne evine yardım.
Ama vallahi olmaz bu kadar.
Yapsın biraz, yap.
Yücel gitti mi? Ha, bulaşıkları topluyor.
Burada.
O, şey etmez, bırakmaz şimdi bulaşıkları toplar.
Neyse bitiyor çok şükür, sonuna geldik.
Hadi.
Çocuğunu özlemedin mi?
Sen ne diyorsun Aydın abi? Şimdi görüştük az evvel.
Ah yerim ben onu ya.
Özlemez olur muyum? Bir taneciğim.
Yerim o taş kafa.
Vallahi kim?
Sen yeni mi geldin? Çok korkak bu da. Dur kızım dur. Onlar arkadaş. Bakayım bir sana. Korkma korkma, bakacağım sana. Gel korkma. Gel korkma. Gel korkma. Hayır. Hayır. Aa, hayır. Kıyım. Tamam mama getireyim ben size. Tamam. Acıktınız mı? Tamam. Ay çok güzelsin. Ay senin o sesini. Mama hemen. Onların maması ayrı. Ben onlara koca mama aldım. on beş kilo. Her bittiğinde alırım. Gir içeri. Tuzumuz kuru tabii. Mamaları var onların. Ah, hadi bakalım.